Bandırma'nın hızla büyüyen mahalleleri Ay Yıldız, Çalışkanlar ve Yeni Mahalle, artan nüfusla birlikte temel ihtiyaçlara erişimde zorluk yaşamaya başladı. Özellikle meyve ve sebze temininde büyük sıkıntılar yaşandığını belirten mahalle muhtarları, bölgeye kalıcı bir pazar yerinin artık kaçınılmaz olduğunu vurguladı. Ay Yıldız Mahalle Muhtarı Ali Derman, Çalışkanlar Mahalle Muhtarı Osman Kuşçu ve Yeni Mahalle Muhtarı Adem Salı, ortak bir basın açıklaması yaparak bölge halkının pazar yeri talebini dile getirdi. Muhtarlar Bandırma Sebzeciler ve Meyveciler Esnaf Odası Başkanı Erkan Alpsu ile de bir araya gelerek görüş birliğine vardıklarını ifade etti. Muhtarların açıklamasında Ay Yıldız, Çalışkanlar ve Yeni Mahalle, Bandırma'nın hızla genişleyen yeni konutların yükseldiği alanlar. Sadece bu üç mahallede değil, Paşakent ve Paşakonak gibi komşu bölgelerde de yaşayan vatandaşlar için pazar yeri ihtiyacı büyük. Yaklaşık 50 bine yaklaşan bir nüfusun pazara ulaşmak için şehir merkezine gitmesi gerekiyor. Yaşlı bireyler için bu durum oldukça zahmetli. Ulaşım fiyatlarındaki artış da vatandaşlarımızın bütçesini zorluyor denildi.